Herkese merhabalar sevgili dostlar. altı Ağustos Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da bizleri bekleyen dokuz koşul bir program var. Bu arada Elazığ tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Elazığ'da da yine dokuz koşul bir program, iki adet altılı mevcut. Haliyle tabii ki orada da ciddi bir ehemmiyet verdiğimizi belirtmek istiyorum. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var. Sadece bir tane banko verdik. O da yani emin olun tek bulmak zor. Yani bırakın bankoyu, programda alternatif tek bile yaratmak çok zordu. E, biz alternatif tek hani veremedik haliyle sadece bir tane tekimiz olduğu için. E, tam altıncı koşuya tekabül ediyor. E, orada bu riski alarak mecbur tek bırakacağız dedik. E, bütün detaylar videoda mevcut. Yalnız küçük kuponda geniş kuponda var. Yani hangisi istiyorsanız Elazığ için yapabilirsiniz. İstanbul tahminlerine geçeceğim şimdi. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yaptığıma göre geçiyorum tahminlere. Saat ikide ilk yarış on altı handikap dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çim pist yarışı. yedi adet safkan start almakta. Favorimiz Mehmet Ali Akgöbek'le birlikte Baran Reis bir numaradır. En ciddi rakibi tabi hemen altında gördüğünüz iki numara Ateş Ayaz Vedat Abiş idaresindeki safkan. Takiben üç numara Gürobası'nın ve onun da ardından hemen dört numara Pusat Bey'in etkili olması bekliyoruz. Bir de Ahmet Çelik idaresindeki yedi numara Gubaz var. Yani kısaca özetlemek gerekirse burada bir iki üç dört yedi şeklinde bir oyun geniş kupona doğru giderken e, tercih edilmesi en doğru şekil plandır. Diyebilirsiniz ki ya yedi at var beş at yazılır mı? Elbette ki tercih etmeyebilirsiniz böyle bir oyunu ama bu sadece ilk ayak olmasından mütevellit biraz da zor gelmiş. O yüzden burada beş at yapıp geçmek isteyenler için çok daha rahat olur. Geniş kupon için söylüyorum. Küçük kuponsa bir iki üç yani bir iki üç yapıp bu riski alacaksınız gibi bir durum oluşuyor. Yoksa dört ve yediyi de ilave edip daha garantiye gidilebilir. İkinci koşu saat iki buçukta şart beş üç yaşlı Araplar bin iki yüzde çime çıkacaklar. yedi adet safkan var burada. Favori göstereceğim isim sizlere. Tabi burada da yine bir numara oldu. Işman Çizik'te Kanatlıoğlu. Ardından iki numara Saçan Şah Ahmet Çelik'le birlikte o da iyi koşar burayı. Faruk Özen'de Şimşek Kıran üç numaraya da bir fırsat tanıyacağım. Ee, burada geniş kupon meselesinde sadece bir tane at Özcan Yıldırım'da Sakallı Babam var altı numara. Yani toplamda bir iki üç küçük kupon, altı ilavesi geniş kupon şeklinde üç at ya da dört at diyoruz. Şimdi burada ufaktan bir e, şekillenme oldu kafanızda diye tahmin ediyorum. Yani biraz da geniş kupon açısından da hani e, dört ata düşmesi ha, herhalde biraz daha rahatlayacaktır diye düşünüyorsunuz. Haklı bir düşünce. Zaten bu yarışla birlikte, bu üçüncü koşuyla birlikte ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Saat üçte satış üç yarış. Satışlarda bir iki üç dört fark etmez. Atların handikap puanıyla veya şart geliri düzeyiyle bir ilgisi bulunmuyor. dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüzde çime çıkacaklar. Arkadaşlar buranın net bir favorisi var. Umudunu kaybetme üç numara.
Tabii Mehmet Kaya'nın kendi safkanı ama e, bu yarışta kendisi binemiyor. E, son iki yarışını kazandı safkan. Oralarda e, bir tanesinde Mehmet Kaya e, yine binmişti. E, fakat e, diğerinde e, burada gördüğünüz üzere aprantisiyle birlikte e, start e, alacak. Yine e, o yarışlarda da e, bir tanesinde aprantisi binmişti. Burada da yine aynı durumda. O yüzden bir e, alışıklık var. Her türlü favori ama garantiye gitmek adına ben bir numara Kıncalı'da yazma taraftarıyım. Özcan Yıldırım burada son derece iyi bir stratejiyle kazanabilir yarışı. üç ve bir yapıp iki atla geçmenizi öneriyorum. Şimdi anladınız mı? Küçük kupon yapın, isterseniz geniş kupon, fark etmiyor. İster küçük plan ister geniş plan. Her türlü burada iki at olduğu için rahat geçeceksiniz burayı. Bir de tek var tabii. Bir de daha teke de geleceğiz. Yani öyle düşünün. Dördüncü koşu saat üç buçukta on yedi handikap üç çıkar İngilizler iki bin iki yüzde sentetiğe çıkacaklar. sekiz adet safkan start almakta. Burada buranın ben sürpriziyle başlıyorum. Zaten kabak gibi ortada Adem Aslan'la Sefaköylü sekiz numara. Yani iki yarıştır sentetik pistte kazanan bir atın burada yine sentetik bir yarışta elli kiloda start alacak olması. Adem Aslan iki kilo yukarı binebilir ama elli iki bile olsa hakikaten müthiş bir durum. Şu anda galibiyete en yakın safkan. Ha, gelir bu at favori çıkar, onu bilemem. Bakın ben ganyanlara bakmıyorum etmiyorum. Ama şu anda şu tabloda en düşük handikap puanına sahip safkan ve elli kiloda start alacak ve çok formda, kazanmaya bence çok yakın. Tek mi derseniz yani bir cazip teklik durumu var. Takdir ediyorum. Ee, ama gerek yok. Yani alternatif tek vesaireye de girmedim hiç burada. Bakın dikkatinizi çekmek isterim. Bence yanına mutlaka ilave olması gereken isimler var. Onları önereceğim. Kadir Tokaçoğlu'yla dört numara Kızılışık. Frau Frau iki numara yüz on altı gün arasıyla elli dört buçuk kiloda gelecek burada. Ve bu yüksek kiloda gelir mi Cash the Stars geniş kupon için belki bir ihtimal. Çok zor ama. Çok zor. altmış üç kilo çok zor. Ee, sekiz favori. Devamında dört ve iki ilave. Bir de geniş kupon. Bu yarışta büyük sürprizler olabilir. sekiz numara Sefaköylü iyi koşarsa kazanır. Cazip olmasını da bekliyorum. Umut da ediyorum tabii ki cazip olmasını. O da ayrı bir mesele. Belki dediğim gibi bakarsınız favori çıkacağı tutar. Plan bu. Yani üç at ya da dört at. İkinci altılı başlangıç ayağı bilginize. Geldik beşinci koşuya saat dörtte meydan dışı iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde sentetiğe çıkacaklar. Burada on bir adet safkan var. Favorim Vedat Abiş'le Du Soleil üç numaralı safkandır. Ardından Hello Kuti dört numara Ahmet Çelik'le öneriyorum. Peşi sıra e, bu yarışta Mustafa Çiçek giderse Piha yedi numaraya fırsat vereceğim. Ve geniş kupon için sadece bir tane at Ali Yıldız'la beş numara Hilda diyorum. Yani üç, dört, yedi küçük kupon, beş ilavesi geniş kupon diyebiliriz.
Geldim altıncı koşuya, Nuri Dürüst koşusu. Ee, kısa vade altı dişilere mahsus bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin beş yüzde sentetiğe çıkacaklar. altı adet safkan var ve burada Bankotek olarak gördüğümüz ismi artık e, görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani tabii belki kendi farklı düşünceniz ta, e, vardır ama ben Gini Weasley bir numarayı Eren Aktuğ ile birlikte burada Bankotek olarak görüyorum arkadaşlar. Yani iki yarıştır kazanıyor bilhassa formda gelen bir safkan. Şart beş dişi ve şart beş kazandı. Biri erkekler karışık, birisi sadece dişlere mahsus. Biri bin yüz, biri bin dört yüz. Ha, at e, şu on ikincilik var gördüğünüz gibi, dişi tay deneme olabilir. Nadas'ta bir altıncılığı var. Güzel bir tecrübedir. Daha evvelinde kısa vade yarışlarda bilhassa ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. O yüzden ben bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. İkidir çimde kazanıyor. Sentetik biraz daha rahat bile gelebilir ata şu anda. Burada kazanması bekliyorum. Bir numara favori ve Banko tek. E, Visenya rakip olur. Bir arkası üç sıralı ikilisi muhtemel gözüküyor. Visenya tabi otuz sekiz gün ara ve Gökhan Kocakaya idaresinde olmasıyla birlikte belki bir fark yaratıp kazanabilir diye düşünenleriniz de olabilir. E, makul de bir düşünce ama ben form olarak Gini Weasley'i daha avantajlı görüyorum. O yüzden Banko tek olarak onu bıraktım. Yedinci koşu. E, gördüğünüz gibi burası kısa vadeli dört yaşlı Arap atlarına mahsus iki bin iki yüz metrede bir yarış olacak. E, Yarış Atı Antrenörleri ve Yetiştiricileri Derneği e, koşusu. Burada beş safkan bulunuyor. Favorimiz bu koşu için üç numara Özgür Ruh olmuştur ve e, iki numara Kimsesiz Baba'da en ciddi rakip olarak gözüküyor. Yani üç ve iki yazıp iki atla geçebilirsiniz burayı. Geniş kupon için sadece bir tane at yazmak istiyorsanız yazın. Başkası da gerek yok. O da size bırakıyorum. Çünkü inanın Feyyaz Bey, Şafak Bey ve Zeybek Yavuz yani birbirlerini geçebilirler bu yarışta. Hiç belli olmaz. Ee, kesin olarak şu üçüncü olur, şu birinci olur, şu ikinci olur diyebileceğimiz bir durum söz konusu değil bu üç at arasından. Ama iki ve üç garanti isimler. Onları yazalım. iki atla geçelim. Olmadı bir tane at ekleyin yanına. sekizinci koşu saat beş buçukta şart dört üç çıkar İngilizler bin iki yüzde sentetiğe çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz isimler altı adet safkan bulunuyor. Tabi en çok dikkat çeken durum burada bence bir numaralı safkan Flawless Power'ın start alacak olması. Son sentetiği iyi değildi ama ben size atın bir geçmişini yine de göstereyim ufaktan. Hani bakın hep kumda daha çok start alıyor ama on beş handikap. Bir tane daha on beş handikap. Yani sentetiği var bu atın. Ee, sadece şuradaki bir kısa vade sekizine bir de şuradaki bir satış koşusundaki yani belli ki tam istenilen bir formda değil o zaman satışa da koşulduğuna göre. Nitekim dört aylık bir aranın ardından geliyor. Hani bunları göz önünde bulundurun derim. E, at sentetikte gitmiyor demek çok yanlış bir e, çıkarım olur. Ben her türlü burada favori bir numara diyorum. Ve sizlere bu atı burada alternatif tek olarak veriyorum. Flawless Power'ı. Diyeceksiniz ki peki alternatifse yanına rakip kim? Yanına rakip bu yarışta iki numara Oppenheimer. Yani bir on bir yirmi bir derecesiyle birlikte Oppenheimer zaten kendisi göstermiş bir safkan. Bir de e, yani yine tabii tuttuğunuz at olabilir. Öyle bir modele gidebiliriz. Ya da burada e, bir naçizane tavsiye benden Ahmet Çelik'le Polpo olabilir mesela. Yani bir alternatif yanına iki numarayı yazdığınızda zaten yeterli olabilir. Yani bu ihtimal çok yüksek. Üçüncü ata bilemiyorum. Dediğim gibi bir alternatif tek, iki ilave seçeneği, üçüncü at size bıraktım kararı. Dokuzuncu koşu son yarış saat altıda Meydan dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde sentetiğe çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz on iki adet safkan var. E, favorim Gökhan Kocakaya ile Pegasus Flame on bir numara. Çok net. E, rakip burada e, Özcan Yıldırım'la Goosebumps yedi numara elli iki gün araya rağmen. Hışmançik'le Big Rapt, e, Big Rock iki numaralı safkanı ilave edelim buraya. E, bu üç at küçük kupon. Geniş kupon için Mustafa Çiçek'le Finally It's Me. Güzel, e, Finally It's Time güzel bir ilavedir. altı numaralı safkan. Ve bir de e, La Madame La Mafia on numaralı safkan Ahmet Çelik'le olabilir geniş kupon için. Evet, bu videoyu bitiriyorum. Yani e, sekizinci koşu bir numara alternatif tek. Ve tabi banko tekimizde altıncı koşu bir numara Cenevizli. İki tane tek bıraktık. E, aslına bakarsanız alternatif tek yaratabileceğimiz iki tane at yazdığımız yarış da var biliyorsunuz. O yüzden hiç sıkıntı yok. Elazığ yayında, Elazığ'da maalesef sadece bir tane tek var. Yani program gereği o bir tek bile çok zor çıkıyor. Öyle söyleyebilirim. Ee, bu şekilde videoyu bitirirken kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.